Merhabalar. Bundan sonra birkaç video böyle e, aktüel olmasa bile fantastik, acabalı, tarihsel ve bilinirliği, bilinmezliği yüksek konulardan videolar çekmek istiyorum. Bunların başında mesela Atatürk'e ilk rakıyı kim içirdi? Ya da Atatürk'ü kim defa, kim ilk defa öptü? Bunu bazısı e, önden yadırgayabilir yani. Tabii ki annesi öpmüştür. Kim öpecek? Çocuğu kim öper? Yabancı. Yani bunun cevabı çok basit. Atatürk'e rakıyı ilk defa kim içirdi? Ya da Atatürk bir otuz beşlik rakıyı kaç dublede içerdi mesela? Bunun gibi soruları bizde iki üç tane şey ya da o şeyde çöreklenmiş eski Jakoben zihniyetli horohotoş grubu var. Bunlar kendilerini e, Atatürkçü derler. Halktan uzaktırlar. E, abidik gübidik böyle e, konularla uğraşırlar. Atatürk'ün sağ ayağının baş parmağı neden diğerine göre işte yarım santim uzunmuş. Yarım santim uzunmuş. Onu hesap ederler. Acaba Atatürk tırnağını kaç günde bir keserdi? Cephede de tırnak makası taşır mıydı yanında? Bunları yazar çizerler. Fakat toplumun genel konularına, hassasiyetlerine bir türlü eğilmezler. Üretim biçiminden ilgilenmezler. Toplumun paylaşım biçimiyle de ilgilenmezler. Varsa yoksa Atatürkçülük. Çünkü ondan nemalanıyorlar adam. Adamlar öyle bir şey kurmuşlar kendilerince. Ee, ne diyelim? Ee, Atatürkçüler Kulübü demiyorum. Devrimciler Kulübü demiyorum. Jakoben zihniyetli horohotoşlar grubu kurmuşlar. Ondan faydalanıyorlar. İşte Atatürk'ün kaç türlü resmi vardır. Bir resmi önden, arkadan, yandan, sağdan, soldan çekelim ve paylaşalım. Bu Atatürk'ün ilk defa fötür şapkasını giydiğinde tepesinden çekilmiş bir resmidir. E ne gördük? Biz fötür şapka gördük. Olsun, siz göremeseniz bile biz gene de bu resmi size e, ne diyorlar? Servis ediyoruz. Geçen bir tanesi bu Uğur Hacı Yatmazoğlu dün dardı, bugünü geniş. Dünü de genişti gerçi ama o diyor ki e, bir Ece Üner'in bir şeyinde e, programında Türkiye'nin bugünkü otuz bir Mart'taki başarısına ulaşması çok daha öncelerden olabilirmiş ama Kemal Kılıçdaroğlu bunun önünde engelmiş. Türkiye'nin başarıya ulaşmasının önünde ya da demokrasiye açılmasının önündeki en büyük engel sen ve senin gibi Jakoben zihniyetli horohotoş grubudur. Horohotoş grubudur. Çünkü horohotoş neye deniyor? Eski kaşarlara denir. Bu horohotoş grubu kendini akıllı zanneder. Akıl yok. Kendini halka yakın zanneder. Halktan uzak. Kendini adil zanneder. İşin en kötüsü de bu. Adalet yok. Çünkü bu horohotoş grubu iktidar değil. Para kimdeyse ondan tarafıdır. Bu horotoş grubunu geçmişte de öyledir. Bu Uğur Hacı Yatmaz Efendi'yi herkes de her dönemde herkes satın aldı, çalıştırdı. Ondan sonra mafyanın adamı oldu. Onlar işin çeşitli işlerde, kirli işlerinde bunu kullandılar. Öbürü de Yılmaz Özdilek Bey de e, Atatürk'le uğraşır sanki. Sanki mahalledeki C H P'ye bugün oy veren herkes Atatürk'ü iyi bilmek zorunda. Ya Atatürk'ün fikirlerini anlat yeter ya. Atatürk'ün fikirlerini biz laiklik, kadın hakları, belirli şeyler var. Cumhuriyet. Onları vatandaş benimsediyse mesele yok. Benimsemediyse gene ilk günden bu tarafa halka uzak duran senin gibi, tekrar ediyorum o cümleyi, senin gibi halktan uzak, kendisini halkın tepesinde gören Jakoben zihniyetli horohotoşların yüzündendir. Benim de var öyle tanıdıklarım. Bizzat tanıyorum. Jakoben zihniyetli bu horohotoş grubu kibir burunlarından akar. Para dersen tapar, <clears throat> etiket dersen yakasına yapıştırır, gezer ama halktan uzak durur. Halktan uzak durur çünkü onlar onlara göre halkın seviyesine inmek itibar kaybettirir onlara. Bu horohotoş grubu otuz bir Mart seçimlerinde Kemal Kılıçdaroğlu'na bu Uğur Hacı Yatmaz Efendi laf sokuşuyor, sokuyor. Güya bu erken gelinirmiş de şey bu barajın önü erken açılsaymış, eğer Kemal Kılıçdaroğlu erken çekilseymiş başkanlıktan C H P iktidara daha önce gelebilirmiş. Sen bir defa barajdaki su dolmadan kapaklarının açılamayacağını ya da barajın suyu dolmadan taşmayacağını bilemeyecek kadar kendi dar dünyana hapsolmuşsun. Sen halkı anlamıyorsun bile. Eğer öyle olsaydı Kemal Kılıçdaroğlu daha önce yapardı bunu. <clears throat> Bugün neyse oraya geleceğim. Bugün niye yapılmıyor o?
Kemal Kılıçdaroğlu'nu biliyorsunuz kongrede ikinci defa seçime zorlayan senin gibi o Jakoben Horohotoş grubudur. Yok biz az farkla kaybettik aslında kazanacağız, sen endişelenme ikinci defa gir. Halbuki Kemal Kılıçdaroğlu anlamıştı. İlk girdiğinde kaybettiğinde, kongreden bahsediyorum, Özgür Özel'e karşı kaybettiğinde bu dedi iş bitti galiba, ben ya <clears throat> bunu dedi usulü kaidesince çekileyim ki fazla yıpranmayayım. Ama ne dediler senin gibi horotoşlar? Yok dediler işte biz kazanacağız, sen <clears throat> vazgeçme sakın. İkinci defa seçime soktular. Gene kaybetti. Niye yaptılar? İyice madara olsun diye. Aynı şeyi Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce'ye de yapıldı. Öyle bir <clears throat> seçime soktular ki adamı, sen Cumhurbaşkanı olacaksın falan. İlk günden itibaren adam yalnız bırakıldı. Konvoylarında ben bir iki yerde bu <clears throat> İstanbul'daki mitinglerinde gördüm. Yanında Allah rızası için hiç kimse yoktu. O gece de hiç kimse yoktu. C H P'nin kapısının kapatılıp gidildiği gün. Bu Horohotoş grubu böyledir. Para varsa onlar var. Eğer Memleket Partisi Başkanı o zamanki Muharrem, şimdi de aynı da kazansaydı bu Horohotoş grubu hepsi onun ayakkabısını pas şey atıyorlardı şimdi. Boya atıyorlar, fırça atıyorlar falan filan. Ama şimdi Kemal Kılıçdaroğlu da kötü, o da kötü. Yaşasın özgürlük, yaşasın Özgür Bey. Özgür Özel. Özgür Özel'in Allah ayağına taş değdirmesin <laughs> diyorum. Yani ben burada onun yağcılığını yapmıyorum ama taş değdirirse ilk baştan bu Horohotoş grubu tepesine çökecek. Bu Horohotoş grubu A K P içinde de var. Cumhurbaşkanı'nın otuz bir Mart'taki <clears throat> kaybetmesinin altında yatan o Horohotoş grubudur. Zannetmesin ki bizdeki bu grup işte C H P'nin başarısı falan. C H P'nin başarısı var tabii ki. Onu inkar etmiyorum ama Cumhurbaşkanlığının etrafına çöreklenmiş o bir menfaatçi grup var. Onlar yanlış bilgi veriyorlar. Onlar bir şu anda bile <clears throat> yirmi sekiz iki bin yirmi sekizden sonra sen Cumhurbaşkanlığına devam et. Sen aslansın. Sen işte bir tanesin. Sen bulunmaz nimetimsiniz falan diyorlar. Devlet Bahçeli. Gitme, Türk milletini yalnız bırakma. Öbürlerden de öbür arkadan da nakarat tutuyorlar. Ya yapmayın adam. Bırakın sağlığıyla falan problem varsa gitsin dinlensin. Size ne ya? Türk milleti yalnız bırakma. <laughs> Böyle saçma şey mi olur?
Tarihte Osmanlı döneminde de böyle şakşakçı, Jakoben, Horohotoş grubu her zaman paranın ve iktidarın etrafında çöreklenmişlerdir. Bunlar e, iktidarın yıkılma pahasına olsa bile şakşakçı grubudur. Dolayısıyla bugün eğer Horohotoş grubu e, geçmişte Kemal Kılıçdaroğlu'na <clears throat> kaybettiği için tukaka diyorsa, Özgür Özel'e kazandığı için tukaka diyorsa ne onun başarısızlığındandır ne de bunun başarısındandır. Recep Tayyip Erdoğan'ın Sayın Cumhurbaşkanlığında bu işte katkısı vardır. Onun bizzat katkısı vardır demiyorum ama yanındaki Horohotoş grubu da bu işe biraz çanak tutmuştur. Teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.